Herkese merhabalar. Intermundia'nın yeni yayınına hoş geldiniz. Bu yayınımızda dün akşam Viyana'da gerçekleşen terör saldırısını konuşacağız. E, ne yazık ki bu saldırıda dört kişi hayatını kaybetti. yedi kişi de ağır yaralı. Burada hayatını kaybedenleri saygıyla anıyoruz. E, ağır yaralılara da acil şifalar diliyoruz. Ve Viyana halkına da e, geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Sevgili Max, sen şu an Avusturya'dasın. Bu saldırının Avusturya'daki e, tepkileri ne oldu ve bu saldırı ne anlama geliyor?
Ee, evet Caner'cim, teşekkürler. Ee, benden de herkese merhaba. Ee, aslında bir sonraki yayınımızı A B D seçimlerine dair yapacaktık ama e, bu aralarda üst üste gelen <laughs> olaylar nedeniyle işte böyle bir yayını da, kısa bir yayını da yapalım dedik. Ee, evet, ben Avusturya'dayım. Ee, Viyana'da değilim. Ee, ama Viyana'da e, çok arkadaşlarım var. Türkiye'li, e, Avusturyalı, çeşitli milletlerden gelen arkadaşlarla. Bir sürü e, insanla da dün gece ya da bugün irtibattaydım, konuştum. Ee, evet, Viyana için çok korkunç bir geceydi dün. Galiba yerel saate göre dokuz buçuk ya da daha erken başladı da dokuz buçuk, dokuz, dokuz buçuk itibariyle haberler yayılmaya başladı. Ee, birinci Viyana'da, yani merkez, merkezi bölgesinde e, çok sayıda, nasıl diyeyim, eğlenme mekanların, e, kafelerin, barların e, bulunduğu bir bölgede gerçekleştirildi. Şimdi bunun da özel bir anlamı var. E, bugün itibariyle, yani esasen dün gece e, on iki itibariyle kısmi bir lockdown'dayız tekrardan Avusturya'da ve bütün barlar, restoranlar, kafeler kapalıdır. E, dün işte son geceydi. E, belki de bu tabii ki spekülasyondur. Bu saldırı o yüzden o nedenle öne çekildi, öne alındı e, saldırganlar tarafından. Çünkü e, şimdi bir aydır e, hiçbir kafe, bar vesaire açık değildir. E, yani o saldırıların genel olarak da e, hedefi e, bir rastgele bir kalabalığı e, vurmaktır. İşte iki bin on beş senesinde özellikle Fransa'da gördüğümüz gibi ya da çeşitli Almanya'da, özellikle Almanya, Fransa'da, daha önce de İspanya'da gördüğümüz bu tür saldırılarda e, rastgele e, en fazla kişiyi bir şekilde e, vurabilmek, öldürmek e, hedef hedefidir. Bu şekilde de en yüksek korku e, korkuyu yaymaktır toplumda. Yani e, bu saldırının hedefi budur. Bu bir siyasi stratejidir. Bir e, siyasi taktik ve iletişim taktiğidir aynı zamanda. Yani terörün anlamı bu. Fransızcadan ya da Latinceden gelen bir e, kelime zaten, ya da Fransızca üzerine e, Latince kökenli bir kelimedir. Korku demektir. Ve bir taktik olarak da budur. Şimdi bugünkü e, Aldığı biçimi bu. Yani özellikle e, dokuz Eylül A B D'de gerçekleşen saldırıdan sonra e, uygulanan e, taktiği de bu yönde. E, şimdi Viyana'da özelliği biraz şu, e, son senelerde özellikle Almanya, Fransa'da, İspanya'da, Britanya'da e, tekrar tekrar çeşitli boyutta bu tür saldırılar biz e, gördük. Hatta sadece e, yani bu saldırı sonuçta e, bir IŞİD sempatizan tarafından gerçekleştirildi. E, o ülkelerde, söylediğim ülkelerde genel olarak da sağcılar tarafından da yani e, Alman milliyetçi e, faşist e, gruplar tarafından gerçekleştirilen bir tür saldırı e, saldırı tanık olduk. Avusturya'da e, bu tür bir saldırı görmedim. Yani hiçbir e, siyasi ideolojiden gelen böyle bir saldırı tanık olmadı. E, ya bu tabii ki şey anlama gelmesin yani ne bileyim Avusturya devletin e, bu tür şeyleri daha iyi yönettiğini falan ama Avusturya'da böyle bir şey gerçekleşmedi şu ana kadar. O yüzden de birçok e, kişi için bir ilkti. Tabii ki bir şoktu. E, bizler kısmen Türkiye'de benzer şeyler yaşadığımız için de bunları önceden gördük. E, Viyana halkı için yani bir çoğunluğu için yani sonuçta başka ülkelerden Türkiye dahil e, gelenler var. Onlar da peki böyle bir şey yaşamış olabilir. Savaşlara e, tanık olmuş olabilir. Savaştan kaçmış olabilirler. E, ama e, halkın büyük bir çoğunluğu böyle bir şey görmemiştir. E, şimdi saldırgan hakkında, şimdi bu da belirsiz. Bir saldırgan öldürülmüş e, polis tarafından. Başka saldırganlar var mı? E, o belli değil. Yani dün gece on saldırgana kadar dendi. Sabah hala dört, en azından dört dendi. E, şimdi ise e, bir tane var diyorlar. İkinci var mı? Belli değil e, diye açıklamalar e, var polis tarafından. E, o yüzden bir saldırgandan bahsedebiliriz. O şöyle, hmm, bilinen bir e, IŞİD sempatisanı. E, iki bin on sekiz yılında e, Türkiye üzerine Suriye'ye gitmeye çalışmış. E, ve aldığımız bilgilere göre Türkiye'de de e, bir sürü cezaevinde tutulmuş. E, ondan sonra e, Avusturya Avusturya'ya geri gönderilmiş. Yani polise, devlete teslim e, edilmiş. E, Avusturya'da bir e, davası görüldü. Yani bir soruşturma açılmış ve davası görülmüş. Ve Avusturya'da da cezaevindeydi. E, geçen sene Aralık ayında çıkmış ve şimdi ise bu saldırı gerçekleştirmiş. E, aldığımız bilgiler bu yönde. E, Ama tabii ki şunu bilmiyoruz. E, ne derecede IŞİD denen yapıyla irtibattaydı e, ya da sadece o onların taktiklerini benimseyip, taktikleri siyasi e, toplumsal görüşle benimseyip e, tek başına bunu gerçekleştirmiş, arkasında başkaları da varmış. O, bütün o bilgiler henüz mevcut değil, bizde en azından mevcut değil. Şunu biliyoruz, e, sabah saatlerinde, yani bugün sabah saatlerinde eş zamanlı on beş e, eve baskı düzenlendi e, polisçe. E, ve sanırım on dört kişi gözaltına alınmış. E, onun çevresi denen, yani öyle bize gösteren e, kişiler, e, onlar şu an sorgulanıyor ve orada e, bilgi elde edilmeye çalışılıyor e, devletçe. E, bilgi bu yönde. Şimdi yani bunun üzerinden çok fazla bir şey söylemiyoruz. E, şunu diyebiliriz, dediğim gibi işte eğlenme mekanların yoğun olduğu bir bölgede e, ilk saldırı da e, Yahudilerin Viyana'da en önemli sinagog, e, işte ibadet yeri bulunduğu e, sokakta e, başladı saldırı. Onu da bilmiyoruz ama yani sinagoga yönelik, yani Yahudilere yönelik bir şey miydi değil miydi belli değil. E, zaten kapalıydı, kimse yoktu. Yani ama e, öyle bir hedef var mıydı belli değil. Belki de hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz. Çünkü e, saldırgan öldü. E, öldürüldü. E, şunu da biliyoruz tabii ki. E, bu saldırgan Avusturya'da doğdu büyüdü. Yani bu dışarıdan gelen bir e, terör değildir. Yani bu Avusturya'da yetiştirilmiş bir insandır. E, onun gibi başka insanlar da var. Yani belki silah alıp e, böyle bir saldırı gerçekleştirmiyorlar ama e, benzer bir ideolojiye benimsiyorlar. E, ve bunlar Fransa'da olduğu gibi, Almanya'da olduğu gibi Batı Avrupa'daki ülkelerde doğup büyüyor. E, burada yetiştiriyor. Hmm, çoğu zaman da buradaki okulları bitiriyorlar. Almancası da çok güzel ya da Fransız, Fransızca neyse. E, yani dışarıdan gelen bir şey değildir. Yani böyle gösterilmeye çalışılıyor. E, zaten buradaki sahada hemen mültecilere saldırmaya başladı. E, hatta iltica hakkı iptal edilsin diye çıkış yapan Avusturya Faşist Partisi var. E, halbuki burada doğdu büyüdü yani. E, ve esasen Batı toplumların yüzleşmesi gereken soru da bu. Yani sözde, yani biz diyoruz ki burada e, efendim özgürlük, demokrasi, liberalizm e, vesaire hakim sürüyor. Ama aynı zamanda e, bu tür ideolojileri benimseyen insanlar bu topraklarda yetiştiriliyor. E, zor bir soru biliyorum halk açısından. E, bununla yüzleşmek zor bir soru ama bunu yapmak gerek. Yani harbiden e, muazzam bir dışlanma e, ırkçılık e, vesaire mevcuttur. Tabii ki sadece e, nasıl diyeyim yani böyle e, ırkçı küfürlerle ifade edilmeyen, yani aynı zamanda ekonomik anlamda topluma dahil olma e, konusunda, siyasete dahil olma konusunda, e, kendi kaderi benim e, kendi kaderini e, belirleme konusunda e, muazzam problemler mevcuttur.
Belirleme.
E, ve bu tabii ki doğrudan e, Avrupa devletlerin e, politikası ile ilgili. Yani buradaki toplum ve devletle ilgili bir şeydir. E, aynı zamanda tabii ki e, Batı'nın emperyalist politikaları da eleştirmek gerekiyor. Yani bundan bağımsız değildir. E, ama öte yandan tabii ki e, öyle bir otomatizma de yok. Yani e, Batı emperyalizmine e, çıkarttığı savaşlara karşı olan ya da Batı'da ırkçılık gören ve dışlanan herkes bu tür alçak saldırı gerçekleştiriyor. E, böyle ölüm e, ve yıkım e, sevdalısı bir ideolojiyi benimseyerek diye bir şey yok. Yani tam aksine gerçekten evrensel değerlerini sahiplenerek e, sol, e, demokrasi, halkçı değerlerini benimseyerek de mücadele sürdürebilirsin. E, farklı türlerde ırkçılığa, dışlanmaya karşı mücadele, emperyalizme, savaşa karşı mücadele edebilirsin. Yani öyle bir otomatizma yok. Onlar tabii ki bilerek böyle bir yolu seçen, o yolda ilerleyen e, tipler. Onu da bilmemiz lazım. E, neticede iki tarafta gerici, e, muhafazakar, bazen faşist e, düşünceler, ideolojiler var. Birbirine güçlendiren e, ırkçılık ve e, faşist, e, insan dışı, bölücü, yani tabii ki insanları bölen e, düşünceler var. Yani bununla birbirini güçlendiren e, düşüncelerde. Yani şimdi böyle bir saldırıdan sonra, her bu tür saldırıdan sonra Avrupa'da sağ elbette bir ivme yakalanıyor, güçleniyor. E, ve zaten e, zayıf olan, çoğu zaman e, öznesi zayıf olan solun buna karşı e, durmak çok zor. Yani şu anda e, merkez bile, yani Avusturya siyaseti merkezi, Cumhurbaşkanı, Başbakanı da Milli Birliği, efendim bizim değerleri diyorlar, Avrupa değerleri, e, özgürlük, demokrasi, liberal demokrasi diyorlar. E, bunun üzerine bir milli birliği inşa etmeye çalışıyorlar. Halbuki biliyorsun biz de Avrupa'nın e, sınır politikasına dair, e, mülteciliğe dair e, yaptığı uygulamalara dair bir program yaptık. Yani e, nerede özgürlük ve demokrasi o anlamda? Yani bu bizim sahipleneceğimiz değerler değildir. E, ama tabii ki şu an bu görüş hakimdir, güçlüdür. E, buna karşı durmak oldukça zor ama biz de elbette bizim e, duruşumuzdan, tavrımızdan vazgeçmemiz lazım.
evrensel değerlerini sahiplenerek e, her türlü baskı, şiddete, tahakküme, sömürüye karşı e, gerçekten özgür, e, insanların, canlıların, doğanın uyumlu bir arada yaşadığı bir dünya inşasında ısrarlı olmamız gerekiyor. Bu tür saldırılara tek cevabı budur. Çünkü onlar korku ve nefret yaymak istiyor. Karşı tarafında da e, bu korku ve nefretten besleyen ve yani karşılıklı birbirini besleyen e, siyaset siyaset tarzları var. E, biz de bunu reddederek e, ısrarla e, barış ve dayanışmayı savunacağız.
Evet Max, senin de söylediğin gibi bu iki karşı kutuba karşı e, üçüncü bir yolu inşa etmenin e, ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlamış durumdayız. E, bu alçakça saldırının e, iki tarafta müsebbibidir ama e, bu üçüncü yolu inşa etmek zor ama bir anla, e, bir o kadar da önemli e, olduğunu düşünüyorum ben de. E, buradan tekrardan Viyana halkına geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Evet.
E, bir sonraki yayında görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Aynen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.